Doktor yok mu? Doktor yok mu? Her yerim ağrıyor. Doktor, doktor, doktor yok mu? Doktor, doktor bana kimse bakmayacak mı burada? Doktor bak buralarım ağrıyor doktor.
Kim ağrıyor?
Her yerim,
Ben doktorum.
her yerim, her yerim ağrıyor. Doktor Defne bana bakar mısın? Ne olursun.
Tamam. Geliyorum.
Ama gözlüğünü tak yoksa göremezsin doktor. Bak buram ağrıyor.
Tamam.
Buram ağrıyor, buram ağrıyor, buram ağrıyor, bir de buram ağrıyor doktor. Koş, çabuk iğne, tansiyonumu ölçeceğim. Doktor Demir, Doktor Demir sen de bak. Doktor Defne önce tansiyonumu mu ölçeceksin?
Evet.
Çok hasta oldum ben, çok. Kaç çıktı?
On.
On mu? Allah'ım çok yüksek. Ne yapacağım ben, nasıl iyileşeceğim? Ah, ay bu iğne çok iyi geldi. Ay ben nasıl iyileşeceğim?
Oraya geçeceksin.
Onu nasıl, nereye yapacaksın onu? Burnuma mı? Aa!
Ağzına ne yapacağız?
Ne? O zaman ben nasıl iyileşeceğim o zaman? Doktor, doktor beni iyileştir. Doktor, doktor beni tedavi etmen lazım. Ah! Ah! Bu iğne çok büyük. Bu iğneyi görmüyor musun? Kocaman iğne bu. Ben sana yapsam hoşuna gider mi? Çok büyük bu iğne. Oğlum bu daha büyük. Doktor Demir bu daha büyük bir iğne.
Versene iğne.
Doktor başka bir şey yok mu beni tedavi edebileceğin?
Var var makas.
Buram hala ağrıyor. Buram hala ağrıyor.
Şey yapacağız. Onları alacağız kemiklerini.
Kemikli ameliyat mı edeceksin beni? Nasıl ameliyat edeceksin?
İyice komple.
Keseceksin mi böyle buradan?
Aha, evet.
Acır mı?
Acımaz.
Acır mı? Vallahi mı?
Acır, acır.
Acır mı ya?
Evet.
Hani bir kes bakayım. Aa! Acıyor ama. Acıyor. Aa!
Şey düşürdü kemiğini.
Acıyor. Kemiğim düştü. Kemiğim.
Ay!
Bir röntgenimi çeker misin? Belki burada bir şeyler olmuştur. Bir röntgenimi çek.
Kalbim.
Aa bakayım. Aa kalbim varmış. Benim kalbim varmış doktor hanım. Kalbim varmış. Teşekkür ederim doktor hanım. Kalbim oldun. Aa, <laughs> çok acıdı, gerçekten acıdı. Ne yapıyorsun oğlum? Doktor Demir gerçekten acıdı.
Ağlıyorum.
Başka bir şey var mı? Başka bir şey var mı?
Bak, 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 bak.
Aa şeyle steteskop. Nasıl bir doktorsun sen? Steteskop yok mu? Steteskop muydu o? Neydi o? Doktor hanım, Doktor Defne. Bir dinleyin bakayım.
Yüksek.
Müzik mi çalıyor? Nasıl çalıyor kalbim? Kalbim nasıl atıyor?
Em, pıt pıt pıt.
Allah ya, ne yapıyor bu çocuk? Her yerime iğne yaptı ya. Doktor hanım, bu sizin oğlunuz mu?
Evet.
Allah, oğlunuzu getirmeyin muayenehanenize efendim. Böyle olmaz ki canım. Neyse hadi gel şuraya bir tane iğne yap. Bu da öğreniyor değil mi? Çok bastım mı? Vallahi acıyor. Aa! <laughs> Çok acıdı. Doktor hanım, beni tedavi edecek ilacın yok mu? Aa, ateşimi bir ölç.
İlacım var.
Ateşim de var galiba. Aa, ateşim mi var?
Otuz kırk.
otuz kırk mı? Ateşim otuz kırk çıktı. Ne yapabiliriz doktor hanım?
Röntgen çekeceğiz.
Aa!
Röntgen, röntgen, röntgen.
Röntgen çektik ki kalbim vardı.
<laughs>
Kalbim vardı ya.
Bu sefer burada kalbin.
Bu tarafa mı kaymış? Kalbim kaymış. Hemen ameliyat o zaman. Hemen ameliyat. Kesecek misin gene?
Evet.
Ay, kesmese miydin? Kesmeden olmuyor mu ameliyat?
Olmuyor.
Azıcık kes o zaman.
Olmuyor. Hayır.
Şu kadar kes.
Hayır.
Parmağımdan kes.
Hayır.
Peki. Doktorsunuz. Canımız size emanet. Aa! Nasıl doktorsun sen? Benim canım yanıyor, sen gülüyorsun. Aa! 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 Doktor hanım iyileştim. Doktor hanım teşekkür ederim, iyileştim. Sağ olun. Çok iyileştim. Çok teşekkür ederim doktor hanım. Doktor bey oğlum. Sağ ol doktor bey oğlum. İyileştim. Çok teşekkür ederim. Sağ ol doktor bey oğlum.